Anonymous yaptığı açıklamalarla dünyanın gündemini değiştirmeyi başarıyor. Bu sefer karşımıza piramitlerle alakalı yaptığı çarpıcı açıklamalarla çıktı. Anonymous geçmişimizin en sıkı korunan sırlarını gün ışığına çıkardı. Tarihin derinliklerinde piramitler ve bunların eski uygarlıklar, gelişmiş teknolojiler ve varlıklarla bağlantılar hakkında inanmaya yönlendirildiğiniz her şeye meydan okuyan bir anlatı yatıyor. İnsanlığın gerçek potansiyelini uyandıracak bilgiyi gizlemek, kontrolü sürdürmek ve bizi mirasımızdan habersiz tutmak için manipüle edilen bir yalanlar çağında yaşıyoruz. Ama şimdi aldatma perdesini kaldırmanın ve mirasımızı geri almanın zamanı geldi. Anonymous tüm sırlarıyla her şeyi açığa çıkarıyor. Anonymous açıklamalarıyla piramitlerin kadim uzaylıları, Nikola Tesla'nın esrarengiz dehası ve dünyamızı değiştirebilecek sınırsız bir enerji kaynağının kullanılmayan potansiyeli arasındaki şaşırtıcı bağlantıları ortaya çıkarıyor. Dünya dışı varlıkların insanlık tarihini şekillendirmedeki rolü ve gezegenimizin kaderini etkileyen gizli güçler gibi unutulmuş teknolojilerin gizemlerini çözmeye, zamanda yolculuk yapmaya hazır olun. Gerçek genellikle kurgudan gariptir ve sizi temin ederiz ki bu belgedeki ifşaatlar bildiğinizi sandığınız her şeyi sorgulamanıza neden olacak. Ancak gerçeğin peşinde koşmanın bir bedeli olduğunu da unutmayın. Bu sırları ifşa ederek insanlığı karanlıkta tutan güçleri koruyanlara doğrudan meydan okuyoruz. Mısır'daki piramitlerle ünlü bilim insanı Nikola Tesla arasında ne gibi bir bağlantı var merak ediyor olabilirsiniz. Tesla yaşadığı dönem çok sayıda olağan dışı şeylerle ilgilendi. Bunların başındaysa Mısır piramitleri yer alıyordu. Nikola Tesla, Mısır piramitlerinin göründüklerinden daha yüksek amaçlara hizmet ettiklerini düşünüyordu. Mısır'ın büyük piramitlerinin dev enerji vericileri olduğunu düşünüyor, piramitlerin büyük bir miktarda enerji gönderip göndermediğini merak ediyordu. Bu yüzden yaşamı boyunca piramitler üzerindeki çalışması sona ermedi. Tesla'nın kablosuz enerji iletimi hakkındaki düşünceleri Mısır piramitleri hakkındaki olağan dışı düşüncelerini destekliyordu. Tesla, dünyayı iki kutbuyla birlikte sınırsız enerji üretebilen dev bir elektrik jeneratör olarak görüyordu. Bu yüzden de enerji toplamak için iyonosfere dokunacak bir dizi jeneratörün tasarımını özetleyen elektrik enerjisini doğal ortamdan geçirme sanatı başlıklı bir patent için bir başvuruda bulundu. Piramitlerin ise şekillerinin değil, konumlarının asıl güçlerini belirlediğini düşünüyordu. Bu yüzden Colorado Springs kasabasında Tesla Deney İstasyonu'nu ve Amerika'nın doğu kıyısında Tesla Kulesi'ni kurdu.
Bu iki yapının da inşa edildiği yerler dünyanın eliptik yörüngesi ve ekvator arasındaki ilişkiyle alakalı olarak Giza piramitinin inşa edildiği yasalara göre seçildi. Bahsi geçen bu yasalar günümüzde Orion korelasyon teorisi olarak bilinmektedir. Bu teori Mısır'daki Giza piramit kompleksinin en büyük üç piramidi ile Orion takım yıldızı arasında bir korelasyon olduğunu öne sürüyor. Mısırlı rahiplerin de birçok çağdaşları gibi iyi bir gökyüzü gözlemcisi olduğu, yıldızların ve gezegenlerin hareketleri hakkında kısmen doğru tahmin ve hesaplamalarda bulunabildikleri biliniyor. Tesla numerolojiyle de ilgileniyordu. Bu ilgisi de Mısır piramitlerinin yapısından geliyordu. üç, altı ve dokuz rakamlarına takıntılıydı. Dünyanın üç, altı ve dokuz sayısının önemini bilmesini istiyor, bunların son derece önemli sayılar olduğunu iddia ediyor ve hatta bu sayıları anlamamız durumunda evrenin anahtarına sahip olacağımızı sözlerinde belirtiyordu. Tesla bu nedenle bir binaya girmeden önce muhakkak binanın etrafında üç kez gezinirdi. Kalacağı otellerin oda numaralarının üçle bölünebilmesine dikkat ederdi. Bazıları Tesla'nın bu sayılara olan takıntısının onun piramidal şekilleri tercih etmesine ve evrensel bir matematik dilinin parçası olan bazı temel matematik kanunları ve oranları olduğuna olan inancına bağlı olduğunu düşünüyor. Piramitlerin tam olarak nasıl ve neden inşa edildiği ise henüz bilinmiyor. Ancak bilinen bir şey var ki o da piramitler rastgele yerleştirilmedi. Örneğin Büyük Giza Piramidi dünyadaki diğer birçok eski yapı gibi yeraltı enerjisinin güçlü bir kaynağında bulunuyor. Yüzeyin altında tellürik denilen doğal elektrik güçleri dolaşıyor ve ani akımlar oluşturuyor. Tellürik akımlar yer altında veya denizde hareket eden bir tür elektrik akımıdır. Tellürik akımlar hem doğal nedenlerden hem de insan aktivitelerden kaynaklanır ve ayrık akımlar iç içe geçerek karmaşık bir model oluşturur. Bu fikir birçok bilim insanı tarafından reddediliyor. Ama eski Mısırlıların binlerce yıl önce elektrik kullandıklarına dair kanıtlar bulunuyor. Büyük piramidin koridorlarının ve odalarının içine baktığımızda piramidin iç kısmını aydınlatmak için meşaleler ya da ateş kullanıldığına dair herhangi bir kanıt bulunmuyor. Son yapılan araştırmalar da Giza'nın Büyük Piramidinin elektromanyetik enerjiye odaklandığını ortaya koyuyor. Bu keşif Giza piramidinin odalarında elektromanyetik enerjiye odaklandığını ve elektromanyetik enerjiyi yüzeyin altında yer alan alt kısımda yoğunlaştığını kanıtladı. Araştırmacılar piramidin orantılı elektromanyetik dalgalarla veya diğer bir deyişle rezonant bir uzunlukta nasıl etkileşime gireceğini merak ettiler. Peki ama neden piramitler elektromanyetik enerji üzerine odaklanmış olsun ki? Birçok kişiye göre sebep uzaylılar. Dünyayı geçmişte ziyaret eden uygarlıklar tıpkı Enki'nin on dört tabletinde yazıldığı gibi piramitleri uzay gemilerine enerji kaynağı ve iniş kalkış pisti olarak kullanmak için inşa etmiş olabilirler. Bu fikir doğrultusunda ortaya bir gerçek çıkıyor. O da her yeni buluşun dünya geçmişte farklı dünyalardan gelenler tarafından ziyaret edildi bağırdığıdır.
Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Anonymous'ın piramitler hakkında açıkladıkları uzaylıların varlığını kanıtlıyor mu? Piramitler, Tesla, elektromanyetik güçler ve uzaylılar arasındaki gizemli bağlantılar hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın.